Dikkatinizi bölüyorum. Şu anda Çukurova Güzel Sanatlar Derneği'nde dernek üyesi arkadaşlarımızla birlikteyiz. Arkadaşlarımıza derneğimizle ilgili birkaç sorumuz olacak. Şu anda yanımızda Kerim Bey bulunuyor. Kerim Bey'e soruyoruz. Derneğimizin yeni yeriyle ilgili birkaç söz söyler misiniz?
Öncelikle yeni yerimiz tüm dernek üyesi arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Umarım burada sanat adına güzel paylaşımlar olur, güzel arkadaşlıklar olur, güzel eserler çıkar. Temennim o yönde.
Teşekkür ediyoruz. Evet, derneğimizin ikinci başkanı Veysel Kubat Bey'e uzatıyorum şu anda mikrofonu.
Şimdi yeni derneğimizin yeni yeri hayırlı olsun bütün arkadaşlarımıza. Sanatla uğraşmak güzel bir şey. Şunu söylemek istiyorum. Biz daha önce bir bodrum katında <laughs> dernek çalışmalarımızı yürütüyorduk. Şimdi burası çok güzel, sakin, daha uygun, sanata daha elverişli. İşte arkadaşlar zaman zaman gelip burada paylaşım içerisinde bulunurlarsa daha güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Bir de katılım az oluyor. Üye arkadaşların hepsine buradan sesleniyorum. Lütfen dernekçilik deyip evinizde oturmayın. Gelin, katılın, düşüncelerinizi bizden paylaşın. Daha iyi günler için bu gerekiyor bence.
Evet, Veysel Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi dernek üyelerimizden, yönetim kurulu üyelerimizden Meral Hanım'a uzatıyorum mikrofonu.
Mehmet Bey'in özverisiyle buralar güzelleşti. Bir derneğimiz yoktu, dernek binamız yoktu. Sağ olsun Mehmet Bey bunu da halletti. Biz de istiyoruz ki buraya gelip arkadaşlarla beraber olup bir çay kahvemiz içeriz, güzel sohbetler yaparız. İnşallah burada güzel sergilerimiz olacak. Sergilere davet edeceğiz insanları.
<laughs> Tamam, size de çok teşekkür ediyoruz. Yine üyelerimizden Fatma Hanım'a uzatıyorum. Fatma Hanım, sizin de duygularınızı alalım.
Yeni yerimizi çok beğendim. Hayırlı olsun diyorum herkese, tüm arkadaşlara. İnşallah hep birlikte yeni eserler, yeni güzel şeyler üreteceğiz. Başka ülkelerde, başka illerde sergilere katılmayı... <laughs> Evet.
Evet, Fatma Hanım çıtayı yükseltti.
Sergilere katılmak istiyoruz inşallah arkadaşlarla birlikte. Dileğim.
Teşekkür ediyorum. Evet, yanımızda Güzide Hanım. Güzide Hanım'a da mikrofonu uzatalım.
Ben de hayırlı uğurlu olsun diyorum her şeyden önce derneğimizin yeri için. Gerçekten çok güzel, nezih bir ortamda dernek arkadaşlarıma çalışmak isterlerse çok güzel bir şekilde elverişli bir ortamda güzel eserler çıkaracaklar. Ne diyelim, hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun. Hepinize, katılımcı arkadaşlara ben de çok teşekkür ediyorum.